Merhaba sevgili öğrencilerim. Umarım hepinizin sağlığı yerindedir. Sorularımızı çözmeye devam edelim. Daha önce göndermiş olduğum videomuzda 4 tane soru çözmüştük. O soruları çözerken dikkat ettiyseniz soruları çözmekle birlikte soru içerisinde ilgili konular hakkında size bilgiler vermeye, eski konularımızı hatırlatmaya çalışıyorum. Aynı yöntemle soruları çözmeye devam edelim. Beşinci soruda diyor ki Mondros Ateşkes Antlaşması ile başlayan süreçte Anadolu halkı teşkilatlanmış, vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği sonucunda Kuvayi Milliye Hareketi ortaya çıkmıştır. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması ile başlayan süreç, hatırlayın, olumsuzlukları beraberinde getirmişti. 3 tane olumsuz olayla karşılaşıyorduk. Bunlardan birisi ana yurdumuz işgal ediliyordu. İşgalci devletler İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlar ana yurdumuza gelmeye başlamışlardı. İkincisi azınlık eylemleri başlamıştı. Ermenilerin, Yahudilerin, Rumların eylemlerinden bahsetmiştim. Artı bir de Anadolu'da ayaklanmalardan bahsetmiştik. İç isyanlardan bahsetmiştik. Bu isyanların bir bölümünün özellikle işgalci devletler ve İstanbul hükümetinin birlikte çıkardığı isyanlar, işgalci devletlerin çıkarmış olduğu isyanlar olduğunu konuşmuştuk. Şimdi bu üç olumsuzluğa karşı bir yandan işgal hareketlerine karşı, bir yandan azınlık eylemlerine karşı, bir yandan iç isyanlara karşı Anadolu halkı örgütlendi, Kuvayi Milliye Hareketi'ni oluşturdu. Şimdi soru bize ne diyor? Kuvayi Milliyecilerin verilenlerden hangilerine karşı mücadele ettiği söylenilebilir. Açıklamamda zaten gördük olayı. Kime karşı? İşgalci devletlere karşı Kuvayi Milliye çeteleri kuruldu. Azınlık faaliyetlerine karşı kuruldu. Artı iç isyanlara karşı kuruldu. Hatırlayalım. Kuvayi Milliye Hareketi Batı Anadolu'da Yunanlara karşı, Yunan işgaline karşı, güneyde Fransızlara karşı Kuvayi Milli Hareketi'nin başladığını konuşmuştuk. İşgalci devletlere karşı. Rumların yapmış olduğu faaliyetlere karşı kurulan cemiyetlerden bahsetmiştik. Direniş örgütlerinden bahsetmiştik. İç isyanların bastırılmasında örneğin İngilizler ve İstanbul hükümetinin ortaklaşa çıkarmış olduğu Balıkesir dolaylarındaki Anzavur ayaklanmasını, Ahmet Anzavur ayaklanmasını bir Kuvayi Milliye Çete Reisi olan Çerkez Ethem'in bastırdığını söylemiştik. Öyleyse üçü de var. O zaman 1, 2, 3 hangi seçenekte? E seçeneği doğru. Altıncı soruya bakalım.
Net okunsun. Evet. Mondros Mütarekesi'nden sonra kurulan Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin aşağıdaki faaliyetlerinden hangilerinin milli mücadelede birlik ve beraberliğin oluşmasını olumsuz yönde etkilediği söylenilebilir? Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri, yani ulusal haklarımızı savunma cemiyetleri, ulusal cemiyetler. Bu cemiyetlerin faaliyetlerinden hangisi, dikkat edin, milli mücadelede birlik ve beraberliğin oluşmasını olumsuz yönde etkileyen seçenek arayışı içerisinde olacağız. Birlik ve beraberliği olumsuz yönde etkilediği söylenilebilir seçeneği arayacağız. Milli bilinci uyandırmak, birlik beraberliği olumsuz yönde değil, olumlu yönde etkiler. Milli bilinç uyandıkça birlik ve beraberlik güç kazanır. Bölgesel hareket etmeleri. Hatırlayın, cemiyetler bölgesel nitelikli cemiyetlerdi. Her bölgede bir cemiyet, her cemiyet kendi bölgesinin kurtuluşu için mücadele ediyordu. Dolayısıyla bölgesel hareket etmeleri ulusal birliğin oluşmasını olumsuz yönde etkilemiştir. Öyleyse doğru cevap bu. B seçeneği. Ha, diğerlerine bakın. Basın yayın yolunu kullanmaları, basın yayın yolunu kullanarak halka ulusal bilinci vermeye çalışmışlar. Birlik beraberlik çağrısı yapmışlar. Olumsuz değil, olumlu. İstanbul'u merkez yapmışlar. İstanbul merkez olmuş, herkes bir merkezde toplanmış, birlik oluşmuş. Kongreler düzenlemişler. İşte Sivas Kongresi'nde milli cemiyetler birleştirildi, birlik oluştu. O zaman cevap olumsuz olan hangisi? B seçeneği. Yedinci soruya bakalım. Soru kökü biraz uzun gibi gözüküyor. Sizi ürkütmesin, son derece kolay ve bize bilgi veren bir soru. Böyle bir düzene girsin. Evet. Misak-ı Milli'den bahsediyor. Yedinci soru. Misak-ı Milli'nin kararları. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane maddesinden bahsetmiş. Diyor ki birincisinde Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladığı 30 Ekim 1918 tarihinde düşman işgaline uğramamış yerler bir bütündür, bölünemez. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı 30 Ekim 1918 tarihindeki sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu maddeyi hatırlıyorsunuz. Halkın oyu ile ana vatana katılan 3 sancak Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse yine halk oylamasına başvurulacaktır. Yurttan koparılmak istenilen Batum, Kars, Ardahan için gerekirse yeniden halk oylaması yapılacaktır. Batı Trakya'nın durumu halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenecektir.
İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği her türlü tehlikeden korunmalıdır. Bu esas kabul edildikten sonra ticaret gemilerinin Çanakkale ve İstanbul boğazlarından geçişi ilgili devletlerin birlikte verecekleri karara bağlıdır. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması şartıyla kabul edilecektir. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli, mali sınırlandırmalar yani kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Misak-ı Milli'nin kararları. Şimdi dönelim soruya. Buna göre Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinde verilen fikirlerden hangilerinin benimsendiği söylenemez? Tam bağımsızlık var mı? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı 30 Ekim 1918 tarihindeki sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür diyor ve tam bağımsızlığı kabul ediyor. Artı kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Niye? Siyasi, adli, mali sınırlandırmalar getiriyor. Bağımsızlığa ters mi? Ters. O zaman bir var. Ülke bütünlüğünden bahsediyor mu? Milli sınırlardan bahsediyor. Ülke bütünlüğünden bahsediyor. 1, 2 de var. Peki mandaterlik yönetiminden bahsediyor mu? Neydi mandaterlik yönetimi? Manda ve himayecilik. Kendi kendini yönetemeyecek kadar güçsüz olan devletlerin güçlü devletlerin himayesi altına alınması. Tam bağımsızlık savunuluyorsa mandacılık kabul edilmiyor demektir. Hatırlayın, Erzurum ve Sivas kongrelerinde manda ve himaye kabul edilemez. Öyleyse ne savunuluyor diye sormuştuk. Tam bağımsızlık. O zaman birinci öncül var, iki var ama mandaterlik yok. Hangisi söylenemez dediğine göre üçüncü madde söylenemez. Yani C seçeneği doğru. Gelelim 8. soruya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ilgili bir soru. Güzelce inceleyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla İtilaf Devletleri'nin Yunanlara verdiği destek artmıştır. İtilaf Devletleri'nin Yunanlara verdiği destek hangi olaydan sonra artmıştır diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra. Anadolu genelinde isyanlar başlamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlar diye anlatmıştım size. Kuvayi Milliye aleyhine fetvalar verilmiştir. Yine hatırlayın, İstanbul hükümeti Kuvayi Milliye Hareketi'ne karşı çıkmıştı. Padişah Vahdettin Anadolu'ya İngiliz uçaklarıyla fetvalar göndermişti.
Halkın Kuvayi Milliye'ye, milli mücadele katılmasını engellemek için. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine zemin hazırladığı söylenemez. Halkın dini duyguları kullanılmıştır. Fetva verirken halkın din duyguları kullanıldı. 1. Şeyhülislam'ın fetvası. Şeyhülislam Dürrüzade Abdullah Efendi, Mustafa Kemal kafirdir, dinsizdir, Bolşeviktir, katli vaciptir, görüldüğü yerde öldürülmelidir diye padişah fermanıyla birlikte fetvalar İngiliz uçaklarıyla Anadolu halkına dağıtılmıştı. O zaman halkın din duyguları kullanılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi etkisiz hale getirilmeye çalışılmıştır. Ayaklanmalar çıkarılarak etkisiz hale getirilmeye çalışılıyor. Halkın milli mücadele katılması engellenmeye çalışılarak etkisiz hale getirilmeye çalışılıyor. Anadolu'da iç karışıklıklar yaşanmıştır. Ayaklanmalar çıkarılmışsa haliyle iç karışıklıklar yaşanılacak. Milli mücadele zayıflatılmak istenilmiştir. İsyanlarla milli mücadele hareketi, fetvalarla milli mücadele hareketi zayıflatılmaya çalışılmıştır. O zaman A, B, C, D seçenekleri doğru. E maddesine bakın. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket edilmiştir. İstanbul hükümeti tam tersine milli mücadele hareketine karşı çıkmış. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok saymış. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte hareket etmemiştir. E seçeneği öyleyse doğru cevap. 8. soru böyle. Gelelim 9. soruya arkadaşlar. Atatürk döneminde toplumsal alanda yapılan inkılaplardan hangilerinin vatandaşlar arasında eşitlik sağlamayı amaçladığı söylenebilir? Eşitlik. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesiyle kadın erkek arasındaki toplumsal ekonomik alanda tam eşitlik sağlandı demiştik. Dolayısıyla Medeni Kanun toplumda eşitliği sağlayan inkılaplardan birisi. Takvimde değişiklik. Takvimde değişikliğin yapılmasının toplumda eşitlikle bir alakası olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz? Çünkü takvim, miladi takvim, Rumi takvim, Rumi takvimden vazgeçildi. Miladi takvim kabul edildi. Bu toplumda bir eşitliği getirmedi. Soyadı kanunun kabul edilmesi. Hatırlayın, soyadı kanunu olmadan önce insanlar çeşitli ünvanlar kullanıyordu. Ağa, bey, paşa, şeyh gibi toplumda kendilerine ayrıcalık getiren bu ünvanlar toplumda eşitsizliğe neden oluyordu. Bu ünvanlar kaldırıldı. Her aile bir soyadı kullanmaya başladı. Böylece toplumda ayrıcalık getiren ünvanlar yok edilince eşitlik sağlandı. O zaman birinci maddede eşitlik var. Üçüncü maddede var. İkinci maddede yok. Doğru cevap 1 ve 3 olacaksa hangi seçenek doğru? D seçeneği doğru.
Ve 10. soruya bakalım. Mustafa Kemal ile General Harbord Eylül 1919'da Sivas'ta yaptıkları görüşme sonrasında General Harbord'a şunu bilmenizi isterim ki biz emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi sefil bir ölüme mahkum olmaktan ise babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşarak ölmeyi tercih ederiz demiştir. Mustafa Kemal bu sözüyle verilen düşüncelerden hangilerini vurgulamak istemiştir? Sözüne bir daha dikkat edelim. General Harbord'a Sivas'ta yaptıkları görüşmede söylediği bu söz. Şunu bilmenizi isteriz ki diyor. Emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi sefil bir ölüme mahkum olmaktan ise babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşarak ölmeyi tercih ederiz demiştir. Mustafa Kemal bu sözleriyle verilen düşüncelerden hangilerini vurgulamak istemiş? Bağımsızlıktan taviz verilmeyeceğini, emperyalistlerin pençesinde olursa onların mandası altına girmiş olacak, dolayısıyla bağımsızlığını kaybedecek. Bağımsızlığı kazanabilmek için vuruşarak ölmeyi tercih ederiz diyor. Öyleyse ölümü göze almışsa bağımsızlıktan asla taviz verilmemiştir. Bir var. Mandacılığın boyunduruluğuna girilmeyecek. Mandacı devletlerin boyunduruğuna yani egemenliği altına girmeyecek. Bağımsız yaşamayı tercih ediyor. 2 var. Üçüncü maddeye bakalım. Devletler arası ittifakların yapılmayacağı. Böyle bir şey var mı burada? Devletler arası ittifak yapılmayacaktır diye bir ifade yok. Öyleyse 1, 2 söylenilir, 3 söylenilemez. Bizden hangisini vurgulamak istediği sorulduğuna göre C seçeneği doğru. Evet sevgili öğrencilerim, bu 5 soruyla şu anda kapatıyorum. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.